Şimdi Aska'da büyük bir markete geldik. Ee, bir girip bakalım ne var ne yokmuş ve fiyatlar ne kadarmış.
Mesela şu Milka yaklaşık kırk lira.
Dört. Böyle. yirmi dört.
dört kırk yani yirmi dört yirmi yedi lira civarı bir şeye geliyor. dört yüz gram bir makarna bu. Pringles mesela arkadaşlar, orijinal Pringles yaklaşık altmış dokuz lira. Yani yaklaşık Pringles fiyatı altmış dokuz lira. Değil mi? Yanlış hesaplamıyorum. on üç lira altmış dokuz lira. Şöyle alkollere bakalım. Ne var böyle gözüne çarpan Yasemin?
Red Label'lar var.
Hani ha, Red Label'lar. Arkadaşlar Johnnie Walker Red Label yüz üç lira. Yani altı yüz lira, altı yüz lira civarında bir fiyatı var. Heineken bira var. Şu Heineken bira yaklaşık, yani şuradaki fiyatı baz aldığımızı düşünüyorum. Evet. otuz altı lira. Evet. Ee, bir litre Coca-Cola Klasik yaklaşık on dokuz lira civarında bir fiyatı var. Ee, su fiyatları. Arkadaşlar şu çok güzel. Borjomi maden suyu. Yani doğal kaynak suyu daha doğrusu. Şimdi biz yarın oraya gideceğiz. Ee, Borjomi'ye gideceğiz. Oradaki doğal parka gideceğiz. Milli park gibi bir şey düşünün. Ve bu, e, suyun çok lezzetli maden suyu. Onu söyleyeyim. Bunun fiyatı da on iki lira civarında. Evet, Nescafe Gold. Ee, bu yaklaşık kırk yedi buçuk gram. Evet, kırk yedi buçuk gram. Fiyatı on lira. altmış lira. Yasemin etimek bulmuş. Eti etimek. Yasemin ne kadar bunun fiyatı?
dört lira.
dört dedi. Şu arkadaşlar yirmi dört lira. Eti etimek. Başka Türk markası var mı diye bakıyorum.
Arkada Eti'nin o çubuktaki şeyleri falan var. Krakerleri var.
Aa, hadi bakalım oraya.
Evet evet güzel. Şimdi arkadaşlar peynirli Eti Cracks yaklaşık iki yetmiş herhalde on altı on altı lira gibi bir şey yapıyor. on altı on yedi lira gibi bir şey yapıyor. Yani Türk lirasının gerçekten hiçbir değeri yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. İşte cipsler yaklaşık otuz lira. Pringles çok pahalı. Böyle fiyatlar bu şekilde. Yasemin de bir yandan şey yapıyor.
Çakma ekmek.
Yiyecek bir şey bakıyor.
bir yetmiş beş. Bundan çantamıza atalım bir tane.
Olur, süper. Bir tane onu alacağız. İstersen şöyle ekmek de var.
Evet.
İstiyor musun? Evet, ekmeğin fiyatı, şunun fiyatı arkadaşlar. Bu bir ekmek.
Bu farklı bir ekmek.
Böyle değişik bir ekmek. Biraz oldukça ağır yalnız. on iki lira. Burada altı liraya on iki lira. Evet, böyle fiyatlar bu şekilde.